Evet, Harun Bey, şimdi bugün antrenmanımız güreş antrenmanı. Kimlerle yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bugün olayı bir açıklar mısınız bize?
Evet. Bugün güreş antrenmanlarımız var. Göksun Güreş Eğitim Merkezi ve Tokat Güreş Eğitim Merkezi bir arada üçlü bir güreş antrenmanı yapıyoruz. Bundan 2 hafta önce Tokat Güreş Eğitim Merkezi ve Göksun Güreş Eğitim Merkezi ikili kampa başladı. Biz de 2 hafta önce kendimiz 15 tatilde çocukları kampa aldık ve bu kampın sonunda bir üçlü bir güreş idmanı yapmayı düşündük ve şu an çocuklarımızın yapmış olduğu güreş antrenmanlarını seyrediyoruz ve bunların birbirleriyle yaptıkları maçlar, ayrı ayrı yaptıkları maçları değerlendireceğiz daha sonra ve performanslarını değerlendireceğiz.
Teşekkür ederim.
Sky, what the fucking spirit gone? Red and blue lights, I'm on the run. Laid up on my hip, let's have some fun. Jigging on the sheets, so here I come. Sky, what the fucking spirit gone? Red and blue lights, I'm on the run. Laid up on my hip, let's have some fun. Jigging on the sheets, so here I come.